Sana korkuyorum diye. Açma gözlerini. Bak sana bir kova pişireceğim.
Yarrak
Ha, tamam tamam, iki kova olsun. Aa, hepsini mi istiyorsun? Ah canım, bu kadar mı acıktın? Hiç anlamamışım.
Yedim seni olsun.
Ama ben değilim ki.
Yarrak
Neden beni yiyorsun?
Ne diyecekmişsin? Bir daha söyle.
Ben gidiyorum ana derim. Ne kızıyorsun? Senin için para kazanacağım. Daha ne istersin derim.
Keloğlan.
Niye kaşın gözün oynuyor bal kız? Diyemez miyim yani?
Dersin demesine de annen ne der?
Aman ne dersin?
Amına koy.
Kaçın!
Hele bir dene.
Cana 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 amına koydum çocuğu.
Kireli abi, sen neden girmişsin abi içeri?
Tecavüz.
Sana niye tecavüz ettiler?
Merhaba arkadaşlar.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Bırakın lan beni ibneler.
Durun diyorum. Bu canavar değil, görmüyor musunuz?
Siz orospu çocuğu. Bu ne oğlum amına?
Hamamda dikkat ettim, yine boş dolaşıyorsun.
Evet. Oğlum ben kaç yıldır silah taşımıyorum bilmiyor musun?
Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Eğer o suyu içersen...
Ani götüne sikem cana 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 cana.